2021 yılından bu yana yanmayan yer kalmadı değil mi? Tamam yanıyor peki anladık. Dokunmazsan, otel inşa etmezsen geri yeşeriyor falan da. Şimdi bu hızda onun yeşerme hızıyla yanma hızına baktığın zaman arada ciddi bir fark var. Yanan yerin yeşermesi yıllar alıyor değil mi? Şimdi eskisi gibi değil artık küresel ısınmadan mı, insan faaliyetinin daha fazla artmasından mı? Onu da ben bilemem kardeşim. Onu da artık Orman Bakanlığı mı neyse bu işte uğraşanlar, her şeyi bilenler, bu kadar fazla bizden vergi toplayanlar bir zahmet araştıracak, bize de rapor olarak sunacak. Diyecek ki kardeşim orman yangınları arttı çünkü şu, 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 şu yüzden. Bana vatandaş olarak hesap verecek. Bir bu. İki, ya ne eksikse ne önlem gerekiyorsa alın kardeşim, bu arkasından ağlamayla olmuyor ki. Bunlar hep bir felaket oluyor ve bu iktidar mahfilleri arkadan en çok ağlama yarışına giriyor. En çok tweet atan, Instagram en ağlaklı şey paylaşmayı vatanı kurtarmak sanıyorlar ya. Sorgulayanları da hain ilan ediyor. Ya niye böyle oldu diyorsun? Sus, şehit var, bilmem ne, uçağımız var, kıskandın mı falan. Yahu bunu kıskanmayla, arkadan ağlamayla çözülmeyeceği herhalde anlaşıldı. Bu böyle olmaz ki, bak her yerde şu kadar yandı, şu kadar yandı, şu kadar yandı diye seyrediyoruz 2021 yılından beri. Ya ne gerekiyorsa yapın kardeşim. Uçak mı lazım? Daha mı çok lazım? Daha çok kiralayın. Onu artık biz bilemeyiz. Yani ama her seferinde aa yangın çıktı diye şaşkın şaşkın bakıp arkasından ağlaklı haberler bu meselelerin çözülemeyeceğini herhalde anlaşılmış olması lazım. Ne oluyor? Biz milletçe öğrenemiyor muyuz yere cam atmayı? Tamam abi, girilmesin ormanlara o zaman. Diyelim ki biz milletçe ormanlara girilmiyor densin. Girmesin kimse. Piknik de yapmasın, mangal da yakmasın. Olmasın. Yani orada dursun. Oralar yeniden jenere olana kadar yıllar geçiyor. Ama tahrip edilmesi 10 dakika işte. 10 dakikada kül oluyor gidiyor. Ben anlamadım ki. Ya çok ilginç ya, böyle oturup seyreden ve sürekli sonra destansı menkıbe anlatıp arkasından şiir yazıp ağlaklı şey yapan bir ülke halindeyiz yani.